Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün BİM'de satılan POLOSMART F S seksen üç kulaklığı inceleyeceğiz. üç yüz kırk dokuz T L'ye satışa sunulmuş. Şöyle çok güzel bir kutumuz var. Öncelikle temel bir özelliklerine bakalım. Çekim mesafesi on metre. Kulaklık bataryası otuz miliamper, şarj yuvası bataryası iki yüz miliamper. Kulaklık şarj dolum süresi bir saat, ünite şarj dolum süresi bir buçuk saat, şarj yuvasında iki kez tam şarj edilebilir, müzik dinleme süresi dört saat, görüşme süresi üç buçuk saat. Toplam kullanım süresi on altı saat. Tamam, burayı geçtik. Kutumuz şöyle. Kutu benim çok hoşuma gitti. BİM'de satılan bir ürüne göre kutusu şahsen çok güzel. Şöyle önce şu üniteyi alalım. Şöyle kutumuz. Kutumuzun içinden çıkanlar şöyle bir kılıf. Bunu bir takalım. Şöyle. Şarj kablosu. Kanca. Yedek uçlar. Bu bileğe takmak için. Yani kullanışlı bir şey değil zaten. Bir de kullanım kılavuzu. Kutumuz bu kadardı. Çok güzel ama kutusu. Şöyle kulaklığımızı bağlayalım. F S seksen üç. Tamam, bağlandı. Bu şekilde çok basit bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Ben bir ses kaydı yapayım.
Bu ses kaydını F S seksen üç kulaklıkla yapıyorum. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Ee, müzik konusunda bir tık fazla yüksek sesi. Şöyle en düşük ayara yakın dinlenmesi lazım. Yoksa kulağı rahatsız ediyor. F S seksen üçün mikrofon kaydını beğenmediğim için kapanışı kendi mikrofonumla yapıyorum. Ee, videoyu çektikten sonra bir müzik testi yaptık. Ve arama yaptığımızda ses kaydında çıktığından daha güzel gidiyor ses ve daha güzel geliyor. Yani müzik de dinlenebilir durumda yani. Tabii ki daha iyileri var. Daha kötüleri var. Alınabilir mi? Alınabilir belki. üç yüz elli liraya satılan bir kulaklık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim.